Demet Akalın'dan manidar bir paylaşım olmuş. Bu arada ekranları yeni açanlar için söylüyorum. Hiç sevmediğim şeydir şu gözlükle ekrana çıkılması ama sağ gözüm üzerinize afiyet. Bir iki hafta boyunca kullanım dışı. Şu anda da acı içindeyim. Anlatamayacağım kadar canım yanıyor. Hatta şöyle elimi kapatıp böyle sunmak istiyorum programımı. Ee, demiş ki küstüğüm zaman bile beni satmaz demiş. Bunu ne için söylemiş? Şöyle bir paylaşım olmuş. Biri canım yirmi senelik ahiretliğim, küstüğüm zaman bile beni satmaz. Beni mi diyor acaba be? <laughs> Biri dünyanın en pozitif insanı, biri e, daha yeni can olduğu, biri birbirinden daha az kıymetli değil. Sahtekar değil, güzel dost biriktirin. Sizinle işi bitince düşmanınızın kucağına koşanı bulmayın. Size sevgisi olmayanın kendisine saygısı yoktur. Ünlü şarkıcının da bu paylaşımı sizce kime yorulmuş? Hemen stüdyomuzdaki konuklarıma soruyorum. Sence kimi kastediyor olabilir Esra?
Yani biraz biraz kopya çektim gibi ama Seren Serengil'i galiba söylüyor ama şey yani Demet Akalın tabii çok duygusal bir kız, duygusal bir kadın yani.
Hı hı.
Dolayısıyla e, çok çabuk e, kırılabilir belki, çok çabuk etkilenebilir e, herhangi bir davranıştan.
Ama Esra burada nasıl etkilenmesin ya? Yani sen yediğiniz içtiğiniz bir gitmiyorsunuz. Beraber sinemalara gidiyorsunuz. Yataklı sinemalarda mısır yiyorsunuz. En sevdiğim arkadaşım diyorsunuz. Hande Yener'le birbirinize giriyorsunuz falan filan derken e, ikinizin arasında bir problem oluyor. Küsüyorsunuz, hop e, gidiyorsun Hande Yener'le barışıyorsun.
Şimdi şundan yana olmak lazım. Bir kere öncelikle çok can ciğer kuzu sarmasıysanız insanların kendilerine bir kere hata, birkaç kere hata yapma hakları vardır. Yani insanız çünkü.
Tabii.
E, bunu anla- konuşmak gerekiyor. E, acaba konuştular mı Hande Yener, şeyle e, Demet Akalın'la işte Seren?
Hı hı.
Birlikte oturup işte o ondan niye bozuldu, o ona niye kırıldı? Bunlar konuşuldu mu?
Yok, ben sana söyleyeyim, onlar küsmüştür. Ee, zaten vicdansız dedi Seren Serengil hemen Demet Akalın'a bunun üstüne. Ondan sonra o da işte bana vicdansız dedi, bitti dedi. Yani hep basın üstünden tek tük cümleler. Ama ne olursa olsun e, birbirlerine bir şeyler anlatmaya çalışabilirlerdi. Keza küsmüş de olabilirler.
Evet, küsmüş olabilirler.
Şimdi sen ne küstüm hop benim en yakın arkadaşım e, öbür tarafta senin cephe aldığın ya da senin aranın iyi olmadığı birisi olmamalı diye düşünüyorum.
O çok yanlış.
Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Ben yakın arkadaş olarak bakıyorum. Arkadaş dediğin bu şekilde hemen kolay bir şekilde
Hı hı.
Harcanmamalı yani.
harcanmamalı.
Kesinlikle. <clears throat> Yani e, böyle olunca ben orada zaten şunu hep altını çizerek söylüyorum. Bence orada bir zaten çok samimi bir dostluk yok. Dönemsel arkadaşlıkları var Seren Serengil'le e, Demet Akalın'ın. Evet, son günlerde çok yakınlardı. Sürekli bir aradalardı. Ama yine de hani biz buna aman da en yakın arkadaş diyemeyiz. Biz de üç kere bir insanla yan yana gözüktün mü tamam en yakın arkadaşısın.
En yakın, zaten en çok da en yakın arkadaştan gelen darbeler insanı çok yıkıyor.
Evet.
Ya ben de yapabilirdim. Ee, sonuçta benim de kaç senem Demet'le bir arada geçti. Ee, birbirimize o kadar hani hakkımız geçmiştir. Onun da bana çok iyiliği olmuştur. Ee, benim de ona bir takım şeylerim olmuştur. En kötü oturup bir ekmeği bölüşüp yemişiz yani her şeyden önce ve yılların arkadaşlığı. Evet, biz de şu anda konuşmuyoruz. E ben ne yapayım şimdi? Ee, benim de mesela Hande Yener'in olduğu bir davete çağırdılar. Koştur koştur ona gideyim de Hande'cim evet Demet çok kötü falan mı yapayım?
Yok.
Ya da onunla fotoğraf mı çektireyim?
Çok yanlış, çok yapıyorlar bunu.
Ya ben buna karşıyım. Ben orada şöyle derim. Yani ben bunu yapmadım. Yapamam da. Neden yapamam biliyor musunuz? Kişiliğime çok ters.
Evet.
Yani e, bana göre bir şey değil ya. Ben orada e, empati yaparım yani. Ne olursa olsun.
Peki sanat camiasında sana ters düştüğün birisi oldu mu?
Ha birini çok severim. Mesela atıyorum. Gerçekten Hande Yener benim çok tarzımdır. Çok severim. Zaten onunla ben görüşürüm. Arkadaş olurum. Ama bunu birine nispet olsun diye o kadar ağır sözlerinin ardından gidip de arkadaş olamam.
Sana oldu mu daha önce hiç? Yani hiç şimdiye kadar.
Neyi?
Ee, çok yakın bir arkadaşınla aranda bir bozukluk oldu. Arkadaşın gitti seni e, konuştu mu mesela?
Oho! Esoş'um sana şöyle söylüyorum. Yani şu sırtıma bir baksanız böyle hançerler var saplanmış. O kadar kazıklar yedim, o kadar şeyler başıma geldi. Ama ben hiçbir zaman duruşumu bozmak istemedim.
Çok güzel.
Benim de hatalarım olmuş olabilir. Hayatımda yanlışlarım olmuş olabilir. Ama ben hatalarımdan ders alarak bu yaşa geldim. Onları e, geçmişimde bıraktım. Ben kimseye nispet olsun diye birine görüşmem. Ya da o onunla küs diye ben ötekinle dost olmam ve e, kameralara gülümseyemem. Benim tarzım değil.
E bu karakter işte yani bu oturmuş karakter, olgun kişilik.
Yani yapamam, bilmiyorum.
Diğerleri
Ben orada üzüldüm. Herhalde Demet'in de burada söylediği şey işte beni satmaz diye kimi söyledi bilmiyorum.
Seren Serengil'in de herkesle adı çıkmış be kardeşim. <laughs> Kimle iyi merak ediyorum şu anda yani. Sürekli Seren Serengil birileriyle problemli.
E çünkü bir magazin programı sunuyor.
Problem çocuk.
Bak şimdi Emre ilk defa geldi.
Problem çocuk.
Böyle dehşetle bizi dinliyordu. Sessiz sessiz. Şimdi magazin programı sununca ben sana anlatayım. Ee, şöyle bir kural var. Çok şükür ki benim çalıştığım kanalda böyle bir şey yok. Mesela o yorum yapanlar var ya magazin programlarında.
Hı hı.
Onları neden oraya yorum yapsınlar diye oturtmuşlar. Herkese aa ne kadar şahane, mükemmel, bu da böyle, bak buna da empati yapalım derlerse iki gün sonra hop gönderilirler. Çünkü onların orada oturmasının asli sebebi e, birilerine kötü bir şey söyleyip e, belki de atıyorum o Instagram'da, sosyal medyada en ağır hakaretleri yazanlar var ya, onların söylediği gibi davranması.
Hı hı.
O zaman çünkü böyle bir e, hayran kitlesi oluşturuyorlar. Vay be nasıl lafı çaktı Emre'ye, aa Esra'ya ne dedi diye e, bir durum var.
Evet. Bizim insanımız çok seviyor onu. Çok seviyor.
Evet çok seviyorlar ya. O ona geçirdi. Oh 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 aman da oynayalım. <laughs> Öyle bir durum var yani. Alışacaksın. Alıştıracağız seni.
Alışacaksın Emre hakikaten.
Sen de açılacaksın.
Yani.
Sen de bir, de bir daha bizim programa gelince susturamayacağız. Bantlayacağız ağzını.
Belki daha karşılaşmadığım için değil mi şu an?
Evet, şimdi daha çok yenisin. Bu arada Emre çok yolun başında. Çünkü daha ilk kez bir canlı yayına çıkıyor. <clears throat> Yeni single'ı çıkıyor. E, çok da güzel, eğitimli de bir sesi var. Alışacak ama.
Böyle e, Ali Cengiz oyunlarına, katakullelere bir gün küfür edip ertesi gün en canım ciğerim kuzu sarması olmaları alışacak. Bunun için bir zaman gerekiyor diyorum.